C H P Grup Başkan Vekili Akif Hamzaçebi bulunuyor. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Efendim e, isterseniz teklifi önce bir detaylandıralım, sonra gerekçelerine bakalım.
Tamam.
E, neler getiriyor teklifiniz?
Teklifimiz şunu getiriyor. otuz bir Aralık iki bin on üç tarihi itibariyle yirmi sekiz yaşından gün almış olup da fiili askerlik hizmetine başlayamamış olan gençlerimiz bu kapsama girmektedir. Ana kapsam bu. Bu kapsama giren e, vatandaşlarımız gelir durumlarına göre gruplandırılıyor ve ona göre öngörülen bedeli ödemeleri ya da hiç geliri yok ise veya belli bir limitin altında ise herhangi bir bedel ödemeden e, bu şartları e, dahilinde bedelli askerlik hizmetini, daha zorunlu askerlik hizmetini yapmış sayılacaklardır. Gelir tutarı on dört bin Türk lirası ve bundan daha az olanlar veya hiç geliri olmayanlar sosyal devlet ilkesinin, eşitlik e, ilkesinin gereği olarak bedel ödemeyeceklerdir ve bunlar zorunlu askerlik hizmetini yapmış sayılacaklardır. Gelir tutarı on dört bin bir lira ile yirmi beş bin Türk lirası arasında olanlar yedi bin beş yüz Türk liralık bir bedeli ödemeleri halinde zorunlu askerlik hizmetini yapmış sayılacaklardır. Gelir tutarı yıllık tabii ki bunlar yirmi beş bin bir Türk lirasından daha yukarı olanlar on beş bin Türk liralık bir bedeli ödemeleri halinde yine zorunlu askerlik hizmetini yapmış sayılacaklardır.
Peki efendim, e, teklifiniz bunu getiriyor ancak Genelkurmay'la bir görüş alışverişinde bulundunuz mu? Bir ikincisi, iktidar kanadı geçtiğimiz günlerde de bir açıklama yapıldı. Gündemimizde yok denildi böyle bir konu. E, teklifin hayata geçmesine nasıl bakıyorsunuz? AK Parti ile bir temasınız olacak mı?
Şimdi biz şu gerçekten hareket ettik. iki bin on bir yılının son aylarında Adalet ve Kalkınma Partisi hükümeti bir kanuni düzenleme yaptı ve bedelli askerlik düzenlemesi getirdi. O düzenlemeye göre otuz bir Aralık iki bin on bir tarihi itibariyle otuz yaşından gün almış olduğu halde askerlik hizmetini yapmamış, yapamamış olanlar otuz bin Türk, Türk liralık bir bedeli ödemeleri kaydıyla zorunlu askerlik hizmetini yapmış sayılacaklardır. Ancak kanun başarısızlıkla sonuçlandı. Milli Savunma Bakanlığı'nın vermiş olduğu bilgilere göre o, o tarih itibariyle otuz yaşını doldurduğu halde askerlik hizmetini yapmamış, yapamamış olan kişi sayısı dört yüz yetmiş bindi. Bunların sadece yetmiş bini bu kanundan yararlanmak üzere başvuru yaptı. Yani toplam yüzde on beşlik bir dilim ancak yararlandı. yüzde seksen beşlik bir dilim yararlanmadı. Birincisi yaşın e, yüksek olması, ikincisi bedelin yüksek olması. Bu iki nedenle kanun başarısızlıkla sonuçlandı. E şimdi kısa bir süre önce hükümet zorunlu askerlik süresini on beş aydan on iki aya indirdi. Bu önemli bir adımdır. Esasen birikimin gerisindeki ana neden zorunlu askerlik süresinin uzunluğudur.
Hem bu yolda bir kısaltma yapılırken hem de ilk uygulamada yeteri kadar e, talep e, olmadığı görülmüşken e, yeni bir düzenleme kaçınılmazdır. Bizim e, teklifimiz bu gerekçeden e, hareket etmiştir. E, yirmi sekiz yaş gayet dengeli tespit edilmiştir. Hem Genelkurmay Başkanlığı'nın asker ihtiyacını karşılayacak, orada bir zafiyete yol açmayacak, hem de talepleri belli bir e, dengede buluşturacak olan bir tekliftir. Yoksa birikim çok fazla. yirmi sekiz yaşın altında da e, on binlerce, yüz binlerce gencimiz var. Onlar bu yaş limitinin daha da aşağıya çekilmesini arzu ediyorlar. Onlara, onlara hak veriyoruz ama öte taraftan da Genelkurmay'ın asker ihtiyacı vardır. Bunu dengeleyecek olan yaş yirmi sekiz yaştır. Rakamlar bize bu yaşın gerçekleşebilir, bu yaş üzerinde bir düzenleme e, yapılabileceğini e, göstermektedir. E, evet.
Büyük bir de beklenti oluşacak şimdi sizin bu teklifinizle birlikte.
Evet.
Onlar da muhtemelen iktidar kanadını bir e, bombardımana tutacaktır.
Efendim ben, benim hükümete çağrım, e, Sayın Başbakan'a çağrım, gelin bu teklifi bir sükunetle e, değerlendirin. Şimdi ilk teklifte otuz bin liralık bir bedel olunca bunu ödeyemeyecek vatandaşlarımız vardı. Yani asgari ücretle çalışan, e, gelir durumu iyi olmayan, e, e, hayatta e, iş e, bulamamış, belki iş bulmuş ama işini kaybetmiş, e, çeşitli nedenlerle e, başarısıza uğramış e, gençlerimiz var. Şimdi bunları görmezlik, görmezlikten gelip herkese e, ver otuz bin lirayı kurtul askerlikten diyemezsiniz. Yani bu ne demektir? Yani parası olana tezkere, parası olmayan askere demektir. Bu yanlış bir değerlendirme. E, teklifimiz gayet gerçekçidir. Parası yoksa vatandaşımızın, yaşı da belli bir yaşın üzerine çıkmış ise, yirmi sekiz yaşını bulmuş, onu geçmiş ise e, buna bu imkanı tanıyalım. Ama asıl neden e, bir bedelli askerlik birikimine yol açan neden sürenin, zorunlu askerlik süresinin uzunluğudur. Öte yandan sürekli bedelli askerlik yönündeki bir düzenleme de bu beklentileri tetiklemektedir. Hem e, zorunlu askerlik süresinde kalıcı bir şekilde bir indirime gitmek, hem de bu bedelliği bir kez yatırıp bu işi kesip atmak lazım.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, C H P Grup Başkan Vekili Akif Hamzaçebi ile birlikte verilen bedelli askerlik teklifini konuştuk. Söz yeniden İstanbul'da.
Teşekkürler Ünal Kaya, e, C H P'den.